Sekreter Park, bir şey soracağım. Genel müdür hakkında ne düşünüyorsun?
O iyi bir patron. O bir psikopat. Ölecek miyim acaba? Akşam yemeği hem de benimle. Deli mi bu? Söylendiğimi mi duydu acaba? Hayır, parfüm yüzünden mi yoksa? Hayır hayır, o da olamaz.
Yemeği beğenmedin mi?
Hayır, çok güzel. Keşke evde debokki yeseydim.
Ha, sevindim. Benimle çalışmak sence zor mu?
Hayır, hiç de değil. Canımı okuyorsun be adam.
Ee, sevgilin var mı?
Hayır, yok.
Peki ya hoşlandığın biri?
Şey, o da yok. Bunun nesi var bugün böyle?
<laughs> Sekret... E, affedersin Park Se Yeong.
Efendim?
Senden hoşlanıyorum. Senden gerçekten çok hoşlanıyorum.
Ne? Nasıl yani?